Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir HanKer videosuyla karşınızdayız. Sizler için bomba gibi yepyeni haber getirdik. Aldığımız bilgilere göre HanKer çiftinden muhteşem bir röportaj geliyor. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü yepyeni kare, yepyeni haber çıkar çıkmaz anında paylaşacağım. Ve tabi videomuza Kerem Bürsin'in dünkü röportajından olan kareleri ve açıklamaları da ekledim. Umarım ki kanalımdan memnunsunuzdur. Eğer sizler de bu tarz videoları beğeniyorsanız ve bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.